Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Mutfağımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan ayırmasın. Bugün oğlumun yanına gittik, gelin geldik arkadaşlar. Hepimiz beraber. Olan kardeşlerim falan hepimiz beraber gittik yine. Ondan sonra oradan geldikten sonra da gelinler falan da şey yaptık. Hepimiz beraber gittik. Geldikten sonra da hadi dedik biz de yemek yiyelim bugün dedik. Yarın çıkacak Allah nasip ederse. Bugün daha bir şeyi daha varmış. Tahlili bilmem neyi varmış. Çok şükür. Şükür bu halimize. Bugünlerimizi aratmasın Rabbim. Nerede varsa hasta olan, borcu olan, derdi olan Rabbim herkese yani yardımcısı olsun. Bütün cemi cümlesinden beraber bizlere de inşallah. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Dünden kalan pilavım var. Aklımda gelmiş. Sarma yalnız. Ben de balkonu yıkıyorum. Birazdan yemekten sonra kahvemizi balkonda içeriz dedim.
Yazın karpuz, peynir, şu bu, vallahi kızartma. Yine bulgur pilavımız var, tavuğumuz var. Ondan sonra karpuzumuz var, kızartma var. Aman daha ne olacak? Şükürler olsun Rabbime. Allah eksikliğini göstermesin. Bugünümüze şükür. Allah sağlığı sıhhat versin ki ne olursa doyuyor insan. Problem olmuyor yani. Dünkü akşam canlımız çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Vallahi çok güzel oldu. İnşallah bundan sonra güzel güzel canlılarımız olsun. Güzel güzel vloglarımız olsun, videolarımız olsun değil mi arkadaşlar? Aynen öyle olsun. Soframızı masamızı hazırladık. Biz burada 4-5 kişi yeriz. Çocuklara içerideki masaya koyacağım. Tabak hazırlayacağım onlara şimdi. İçerideki masaya koyacağım. Ben tabaklarımı hazırladım.
Şey masaya oturun yemek yiyoruz.
Hadi otur yavrum.
Yarın
Arkadaşlar biz karnımızı doyuralım. Ondan sonra görüşürüz kahvede. Hadi arkadaşlar bundan karınları doydu benim yeğenlerimin. Bak bak oyunlarına bakın şundan, bak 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 bak. Oh, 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 oh. Görüyor musun? Bak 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 bak. Vallahi billahi. Heh, çocuk olmak gerekiyor be. Vallahi şuna bak. Anam ben yerim sizi. Halasının da tatlıları bunlar ya. Güzelleri bunlar. Çok severler anne, halalarını. Aynı anneleri babaları gibi severler beni. Bak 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 bak. Tosun bunlar. Bunlar da sünneti olacak. Emirhan Emirhan'ın oldu sünneti. Bunların ikisinin sünneti olacak arkadaşlar. Bilmiyorum bu yaz sonu olabilir mi? Bilmiyorum. Gelecek seneye yaz girişi de olabilir. Bak bak. Görüyorsunuz mu oyunlarını? Daha da çekeceğim size ama telef gelir diye korkuyorum. Bak nasıl oynuyorlar, bak bak.
Bak. <laughs> Maşallah bunlara ya. Bak aferin size. Bak Çiko da bak geziniyor bak Çiko'ya da bak. Çiko'ya da kalabalığa alıştı artık, geldiğinde hav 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 ortalığı yıkıyordu. Emine de ne yapıyor bakalım burada arkadaşlar. Emine de bulaşıkları yıkıyor bak. Bak Emine bulaşıklara girdi. Şimdi ben de kahve yapacağım kendimiz. Balkonda kahve keyfi.
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın? Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır. Ne oldu da şişip şişip patladın patladın? Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır.
Beraberce çıktık arkadaşlar. Karnımızı doyurduk, kahvelerimizi içtik. Hepimiz beraber şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Kapat. Kız oturmaya mı geliyorsunuz? Hadi buraya mı? İyi hadi biz de geliyoruz. Dondurma yemeye gidiyoruz. Çiko'yu da çıkardık arkadaşlar. Hepimiz beraber. Gel. Sıkı tutun sıkı. Tamam orada gezdireceğiz şimdi. Hah. Çiko'yu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Çiko'ya bu Çiko'ya.
Kaçırırlar bir de köpeği.
Sıkı tutsun sıkı sıkı ver. Sırana sırana sıkı tutun. Biz gezdireceğiz diyorlar. Hadi bakalım. Tamam tamam sana da vereceğim, kavga yok. Daha dışarıdayız bak. Ha işesin bırak bırak çekme öyle. Şiş yapacak bırak.
Ben seni alacağım. Ondan sonra Berkcan alacak.
Tamam bağırma, çene yapma, verecek tamam bak.
Tamam dur bekle.
Hayır hiç ellemiyor onlar. Hiç onlar gezdirmeye çıkarmıyor. Sırana. Ha, tamam Berk.
Berkay bir galiba.
Berkay ver şeyi. Oğlum ha şımarıklık yapma ya hadi. Sen de ha.
Dondurmacıya kadar. Oraya kadar, o karpuzların oraya kadar.
Hadi çene hadi hadi. Sıkı tut, sıkı tut. Sıkı tut.
Kız la bencil.
Ha çiş yapacak bekle. Bekle çiş yapacak ha.
Maşallah.
Ha bayağı suladın oraya hadi bakalım. Çiş aşağı geldi. <laughs> Gel gel hadi.
Hayır hayır hayır.
Araba geliyor.
Çık onun da sevgisine. <laughs> Kenara kenara dur dur. Kenara dur dur. Ha kenardan.
İyi ki tutmuşsun.
Hı.
Hayır.
Çocuklar nasıl hoşuna gitti. Ne? Hadi gel dondurmacı burası ya gelin. Hadi. Yelda'yı da abisi gezmeye çıkardı arkadaşlar. Sahile doğru götürdü. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. İyiyiz ablacığım, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür, dondurma yemeye geldik.
Allah daha iyisin inşallah. Bu arkadaşı da paylaşır mısınız ablacığım? Bu arkadaş fenomen olmak istiyor.
Ha? Öyle mi? Tabii ki paylaşırım.
Edremit'in bir numaralı dondurmacısı.
He? Tabii ki paylaşırım. Niye paylaşmayayım? Destek olurum tabii ki her konuda.
Edremit'in bütün köylerinde hizmetimiz vardır.
Evet değil mi? Bütün köylere hizmet var arkadaşlar.
Köylere bile hizmetimiz var.
Evet evet. Bunu neyde kullanıyorsun?
Yakışıklı hoş geldiniz. Onu oraya da.
Ha şunda.
Evet.
Evet.
Ben şu siyah. Abla, abi ben şeyden istiyorum.
Orada bakınca abla gibi mi görüyor?
Ben bundan, bundan, bundan.
Bir sürü değil.
Abi karamelli var.
3 tane diyorum.
Hadi bakalım sıraya geçin çocuklar, sıraya geçin.
Birer top mu abla çocuklar?
Birer.
Ben bundan, bundan, bundan.
Hayır, birer top olacak.
Tamam bir top olacak işte, aza aza koyuverir abisi. Ha öyle.
Bundan.
He.
Çikolata sosu olmasın.
Efendim?
Çikolata sosu.
Olmasın.
Abi sos olsun mu?
Al bakayım yakışıklı.
Hadi yürü sıraya, hemen sıranı al oradan. Hadi geçin bakalım.
Allah bereket versin.
Abi.
Yok Çiko ısırma.
Abi.
Seninki neydi?
Benimki siyah. Bir tane siyah.
Sanki oradaki külah alsana şeydeki, masadaki.
Benimki bir siyah, bir şeyli
Evet.
Damla sakızlı ister o da bir de.
limonlu. Bir de damla sakız.
Evet çok seviyor damla sakızını.
Ablam hoş geldiniz.
Kız aynı saatte geliyoruz ya. <laughs>
Ancak biz dükkanı kapatıp gelince.
Alsana ya.
Seni de tanıtayım kız şey. Arkadaşlar bunun da şeyi var. Söyle kız anlat.
Kafe
Sana yapamam ya.
Facebook var. Evlere servis de var değil mi arkadaşım? Evet, evlere servis de var. Bak vereyim size. Ha, Edremit'te oturan burada arkadaşlar izleyenler var. Gidebilirsiniz.
Her zaman bekleriz.
Her zaman. Sen nasıl yiyeceksin?
Söyledim ya bir top kahverengi sade.
Ha yaptırdı. Hayır, hayır, hayır. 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 Geç bu tarafa alan, ben şöyle oturayım.
Yok ablam kendi numarasından Demirhan'ın.
Dondurmalarımızı yedik arkadaşlar. Şöyle kalabalık burası. Şöyle.
Telefon numarası yok. Olsa arayacağım. Osman'dan da tartıştık ya telefonda, onu da arayamıyorum. Ha bende var da ben aramıyorum. Tartıştık ya telefonda.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Ay, mahallemizin büfecisi. Meşhur. Seneler büfesi burası arkadaşlar. Böyle. Ben teşekkür ederim efendim. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Biz dondurmaları yedik. Gidiyoruz galiba evimize. Değil mi Çiko? Çiko çişini yaptı. Kakasını yaptı. Daha ne yapsın? Ha?
Biz de gidiyoruz daha evimize. Çantamı alıyorum ben de evimize.
Buradan mı geçecek? Ha, getir o zaman dondurmayı. Çantanı al sen de yürü o zaman. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler size. Eve gidiyorlar. Evleri yakın bize Emine'ler. Hadi. Yine. Hadi görüşürüz Emine. He. Evet bak şeyli de gelmiş oraya. Kaç paramış acaba? Komşular oturuyor arkadaşlar bizim böyle. Hah. Arkadaşlar dondurmayı da yedik geldik. Vallahi komşular oturuyormuş burada. Emine ablalar komşular. Ben de oturdum buraya. Şadiye gelin de yukarı çıktı. Şimdi o da gelecek. Hadi birer çay içelim burada da dedik. Daha yukarıda çay demlemedik. Şimdi yukarıda da demleriz. Balkonumuzda da içeriz. Oh daha ne olsun, şükürler olsun. Arkadaşlar bizden bu kadar olsun mu? Olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Fıstıklarla çekeyim sizi, bir bitirim yapayım bak. Bay bay yapın kızlar bakalım. Kızlar bay bay yapın. Hadi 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 hadi. Ay yerim ben sizi, yerim. Ay canlarım benim. Öpüyorum sizi. Ay kız niye utanıyorsun? Utanıyor. Utanma öyle. Kız yarın bir gün sen de YouTuber olursun. Olur değil mi? Tabii niye olmasın? Hadi arkadaşlar öpüyorum sizleri. Bir dahaki videoda görüşelim.